Hoş geldiniz. Bugün kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ve bu video senin için. Yıl iki bin dokuz. Naide Opuz defalarca kocasından şiddet görmüş ve kocasını otuz dokuz kez devlete şikayet etmesine rağmen bir çözüm bulunamamış. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni on beş Temmuz iki bin iki yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava açtı ve karar verildi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşını koruyamamış ve Naide Opuz davası ile Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde aile içi şiddetten vatandaşını koruyamadığı için ceza alan ilk ülke olmuştur. Ve ilk kez bir devlet kadın vatandaşına ayrımcılık yaptığı için hüküm giymiştir. Türkiye bu davadan sonra sabıkalı olmuş ve bu durumu düzeltmek için İstanbul Sözleşmesi imzalanmıştır. İstanbul Sözleşmesi daha sonra Erdoğan'ın imzasıyla da çıkarılmıştır. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın.